İsmail Baki.
Ne haber Fehmi? Yine mi geldin Fehmi? Geçen seni sahilde görmüşler Fehmi. Üstünde ne vardı orada Fehmi?
Tişört vardı abi.
Başka ne vardı? İn aşağı. Aşağı in Fehmi.
Şort vardı. Abi şort.
Daha da in aşağı. Aşağı in. İn.
İnemem abi. Söyleyemem.
Tabana in Fehmi. Tabana in Fehmi. Tabana in. Tabana in.
İnemem abi.
Fehmi. Ayağında ne vardı Fehmi?
Söyleyemem abi.
Ben söyleyeyim Fehmi. Ayağında parmak arası terlik varmış Fehmi. Hem de pembeymiş Fehmi. Fehmi. Yakışır mı lan delikanlıya? Yakışır mı lan delikanlıya? Söyle bunu bana. Niye giydin lan parmak arası terlik? Normal rugan giyip caka satacağına, parmak arası giyip cakkada cakkada bizi sattın Fehmi. Sattın Fehmi. Ben bu hayatta cevap anahtarını kaydırmışım. Yine de tam puan almışım Fehmi. Adın varsa ayağın takılıp düşüp kaymazsın Fehmi. Söyle. Neden parmak arası terlik giydin Fehmi?
Söyleyemem abi.
Üstünde bir de utanmadan mor çizgiler varmış Fehmi. Mor ağız payının rengidir Fehmi. Ağız payının rengidir Fehmi.
Ağzında terlik taşıtırlar. Sahibini bilemezsin Fehmi. Sahibini bilemezsin Fehmi. Taşıtırlar o terliği senin ağzında. Dişinin arasına takarlar o arayı. Oraya takarlar o arayı.
Abi konuşamam.
Benim rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez. Edemez. Edemez Fehmi! Sen kutu kutu penseyi oynarken ben kutu kutu penseyle oynuyordum Fehmi. Konuş diye giydin o terlikleri.
Söyleyemem abi. Söyleyemem.
Ellerimi sürmeden boğarım seni Fehmi. Fabrikasyon boğarım seni Fehmi. İntihar süsü veririm, biblodan öteye gidemezsin Fehmi.
Abi yeter artık, çok gerildim. <laughs> Vur beni.
Konuşmuyorsun öyle mi Fehmi? Konuşmuyorsun öyle mi? He? Konuşmuyorsun öyle mi? Seni vururlar öyle mi? Konuşursan vururlar öyle mi? Al ulan o zaman! Ne oldu bak? Yine öldün Fehmi. He? Oh my God. They killed Fehmi. Sis verin şuraya.
İsmail Baki.